İşgal altındaki Anadolu'da Şerife Bacı dokuz aylık bebeğiyle birlikte İnebolu'dan kağnısına yüklediği silahları cepheye ulaştırmak için yola koyulur. Küre dağlarını kafile halinde geçerlerken bebeğini emzirdiği için geride kalır. Soğuğa rağmen binbir zorlukla ilerleyen kafile Kastamonu'ya vardığında yapılan sayımda bir kağnının eksik olduğu anlaşılır. Yola koyulan askerler saatler sonra kağnı arabası üstünde yüzüstü yatmış bir kadın görürler. Yanına yaklaştıklarında kadının Şerife Bacı olduğu anlaşılır. Donarak son nefesini vermiştir. Askerler Şerife Bacı'nın cansız bedenini kaldırdıklarında altında silahlar ve ağlayan bir bebek bulurlar. Soğuktan korumak amacıyla Şerife Bacı ülkesinin geleceğine bedenini siper etmiştir. Cumhuriyet'in ilk uçak mühendisleri bin dokuz yüz otuz iki yılında Eskişehir'de tüm aksamını kendileri ürettikleri uçakların gövdelerine bağımsızlığımızın simgesi olan kağnı resmi yapmışlardır. Bir millet düşünün ki bağımsızlığını kağnılarla kazansın ve çok değil, yalnızca on yıl sonra o kağnıları ürettiği uçakların gövdesine resmederek gökyüzüne taşısın. İstikbalini göklerde arayan Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet yolunda yürüyen tüm cesur yüreklere minnet duygusuyla.